Merhaba dostlarım, ben Sadık Toprak. Bugün sizlere nefesimin yettiği kadar neo olarak değil Sadık olarak seslenmek istiyorum. Sizlere bu açıklamayı borç biliyorum çünkü son zamanlardaki her şeyimi gerçekten sizlere borçluyum. Bu süreçte ne kadar sevildiğimi, ne kadar iyi insanlar biriktirdiğimi bir kere daha anladım. Hayat öyle bir tokat attı ki dostlar, son zamanlarda artık bazı şeyleri başka bir gözle görmeye başladım. Son bir aydır zaten bazı şeyler yolunda gitmiyordu. Nefes alamıyordum, geceleri uyuyamıyordum. Hala geceleri uyuyamıyorum. Sadece güneş ışığını görünce uyuyabiliyorum ya da uyuyakalıyorum. Akciğerlerim enfeksiyon kapmıştı, bir de üstüne su toplamıştı. Bayağı bildiğin yürüyemiyordum. Bir ay öncesinde sorsanız tek yumrukla duvarı delebilecek güçte olduğumu hissediyordum. Şu an neredeyse ayağa kalkamıyorum. Ayağa kalkınca nefesim kesiliyor. Sanki biri boğazımı sıkıyor gibi. Gülüyorsun, konuşuyorsun ama ciğerin yetmiyor. Böyle saçma sapan bir şey. Yürürken karnım şişiyor. Sonra birkaç gece üst üste kalbim değişik çarpmaya başladı. Tabii bizim millet olarak bir huyumuzdur ya. Ya geçer ne olacak kafasına girdim. Sigaradandır, ne bileyim işte sağlıksız beslenmektendir, spor yapmamaktandır falan dedim. Halbuki hem anne tarafı hem baba tarafı benim kalp hastası. Bizde doğal ölümler genelde kalpten olur. Benimki de muhtemelen öyle olacak. Geçer dedim, geçmedi. Yaklaşık 4 gün önce dostlar tam anlamıyla ben de film koptu. Kalp krizi geçirdim. Hayatım boyunca birçok olay yaşadım. Bu çok başkaydı. Evdeydim. Ellerim ve ayaklarım zaten çok fena şişmişti. Evin içinde bir turlayayım geçer dedim. Bir bardak su içtim. Sonra göğsüme bıçak saplanır gibi bir ağrı girdi. Nefes almak imkansız böyle bir durumda. Acı hissetmiyorsunuz ama. Derler ya hayatın gözünün önünden film şeridi gibi geçiyor diye. Gerçekten de geçiyormuş ölürken. Böyle bir terleme yok. Ayak uçlarımdan alnıma kadar sanki kovayla su dökmüşler gibiydi. Terlemeye başladım ama öyle böyle değil. Kalbim göğsümden dışarı çıkacak gibiydi. O an anladım zaten, dedim tamam ben gidiyorum. Yapmadığım daha çok fazla şey var. Pişmanlık duyduğum çok fazla şey var. Ama bu sefer çok başka. Bu sefer gerçek. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü hastanede açtım. Yoğun bir tedaviden sonra dedikleri şey şu: kalp kapakçıklarım çürümüş. Kalbim işlevini tam olarak yerine getiremiyor. Kalp yetmezliğim var. Akciğerlerimdeki enfeksiyon hala sürüyor ki akciğerlerimdeki enfeksiyon benim için en büyük problemdi. Nefes alamamamı akciğerlerime bağlıyordum. Halbuki kalbim kan pompalayamadığı için aslında nefes alamıyormuşum. O ciğerlerin su toplaması falan yani o çok çok düşük bir şey. Halbuki ne kadar ciddi bir rahatsızlık. Hava alacak yer kalmamış vücudumda. <clears throat> 3 gün önce anjiyo oldum. Allah'tan damarlarımda çok bir problem yokmuş. 2 gün önce de Gaziantep'e sevk ettiler. Kardiyak MR çekmeye. Sadece çok nadir hastaneler çekiyor bu kardiyak MR'ı. 10 tane özel hastane aradık. Sadece 1-2 tanesi çekiyordu. Bir tane bulduk, sırada aldık. Sonuçlar bir haftaya çıkacak. Şu anda kalbim durmadan büyüyor. Onun nedenini bulup ona göre ilaç tedavisi başlayacak. Kesin olan şu ki dostlar, artık hayatımın sonuna kadar kalp ilaçları kullanacağım. Geri dönüşü yok. Bir kere daha Türkiye yüzyılını yaşamış oldum. Gerçekten de parası olmayan insanları ölüme terk ediyor bu ülke. 3 tane MR çektim dostlar, hem ciğerlerim hem de kalbim için. Yaklaşık olarak 60 bin TL para verdim ve bu sadece MR parası. Hadi ben bunu bir şekilde verebildim sizin destekleriniz sayesinde, ailemin desteği sayesinde bir şekilde ben bu parayı bulabildim. Ama bu ülkede 60 bin TL'yi hayatı boyunca bir arada göremeyen o kadar fazla insan, o kadar fazla insan var ki. İnsanlara 3 tane MR için 60 bin TL mi vereceksin yoksa böyle mi kalmak istiyorsun diye sorsalar muhtemelen insanlar öyle kalmak ister. Alın size Türkiye yüzyılı. Artık utanacak da çok bir tarafım kalmadı dostlar. Durumları zaten az çok biliyorsunuz, bu yüzden destekleriniz benim için önemli. Destek olan herkesin adını tek tek deftere yazdım. O defteri de göstereceğim. Hepsinin karşılığını elimden ne kadar geliyorsa vereceğim. Teşekkür ederim. Utanarak söylüyorum ama dediğim gibi utanılacak bir yerim de kalmadı. Mecburum buna. Bir sürü insan beni izleyerek polis olmuş, doktor olmuş, mühendis olmuş ve bu insanların destek olması kadar gurur verici hiçbir şey yok. Çok çok teşekkür ederim. Bu kadar benim teşekkür anlayışım bu. Hala maddi olarak destek olanlara teşekkür ederken utanıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse geçiyorum burayı. Hala şaka gibi geliyor. Sanki bir rüyadayım, bir rüyadan uyanacağım gibi geliyor. Hayatımda ilk defa bu kadar net hissettim ölümün burnumun ucunda olduğunu. Çok enteresan bir duygu. Ve hiçbir şey de düşündüğünüz gibi olmuyor. O anlarda insan sadece hikayesinin bitmemesini istiyor. Başka bir şey istemiyor. Kendi kanalını, sosyal medyayı, şunu da çekeyim diye planladığın içeriği falan umursamıyorsun. Bırak içeriği, sokakta yaşayayım ama şu hastalık geçsin diyorsun sadece ya. Hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Tek bir şey düşünüyorsun. Yaşayacak mıyım, yaşamayacak mıyım? Yaşayacaksam ne kadar zamanım kaldı? Bunları size anlatmamın sebebi de şu. Ben bu hale bir anda gelmedim dostlar. Vücudum aylardır, yıllardır sinyal veriyor. Biliyorsunuz hem yayınlardan hem videolardan sürekli hasta oluşumu, sürekli öksürüşümü hep erteledim. Nefes alamıyordum, geçer dedim. Kalbim ritim kaçırıyordu stresten dedim. Göğsüm ağrıyordu, ya soğuk almışımdır deyip geçtim. Ama geçmedi ve geçmiyor dostlar. Sen kendini ihmal ettikçe o ihmal birikiyor, birikiyor, birikiyor. En zayıf anında seni yere çakıyor. Hayatım boyunca mesela artık tuz yiyemeyeceğim, yağlı şeyler yiyemeyeceğim ve hayatımın sonuna kadar kalp ilaçları kullanmak zorundayım. Hastane odasında gözünü tavana dikmiş yatarken sadece şunu düşünüyorsun. Bu kadar şey boşuna mı yani? Bu kadar dert ettiğimiz şeyler boşuna mı? Bu kadar şeyi kafaya takmaya gerçekten değer mi? İnsan kaybedince anlıyor sağlığını. Ve ben çok şey kaybettim. En nihayetinde hala burada olduğum için gerçekten mutluyum. Bu videoyu çekebilecek kadar nefesim varsa belki birilerine dokunurum diye buradayım. Sağlığınıza dikkat edin. Hiçbir şey daha önemli değil. Ve sevdiklerinizin değerini bilin. Bir gün sevdiklerinizle yediğiniz o yemek son yemek olacak. Ama sen o an bunun farkında bile olmayacaksın. Masada gülüşmeler olacak. Belki biri telefona bakacak. Belki biri tuzluğu uzatırken surat asacak veya gülecek. Belki sen sessizce tabağını bitirip kalkacaksın. Kafanda bir şeyler takılmış olacak. En nihayetinde o yemek son yemek olacak. Kimse bilmeyecek. Ne annen, ne baban, ne sevdiğin, ne sen. Çünkü hayat sana burası final diye uyarı vermiyor. Her gün aynı şeyler olacak gibi yaşıyorsun ve hiç ölmeyecek gibi yaşıyorsun. Sanki sen dışında herkes NPC gibi ama öyle değil. O masadan her gün birileri eksilecek ve maalesef o eksilenlerden biri de bir gün sen olacaksın. Ve sen o Günü düşününce keşke o an biraz daha konuşsaydım diyeceksin. Keşke telefonu bırakıp biraz daha baksaydım insanların yüzüne diyeceksin. Keşke o yemeği hiç geçiştirmeseydim. Keşke sevdiğime sevdiğimi söyleseydim. Keşke anneme babama biraz daha sarılsaydım. Keşke yapmam gerekenleri daha önce yapsaydım. Bu yüzden söylüyorum dostlar, sevdiklerinize zaman ayırın. Birlikte yediğiniz o sıradan sandığın yemeği küçümseme. O sıradan dediğin şey bir gün kalbini en çok acıtacak anı olacak. Kırma, erteleme, dert ettiğin şeyleri büyütme. 1 milyon tane derdin olsun, bir tane sağlık problemin çıktığı zaman bir tane derdin kalıyor. Bir ay önce bambaşka hedeflerim vardı, şu an bambaşka. Hayat gerçekten bu kadar kırılgan. O yüzden ne zaman biriyle aynı masaya oturursam bil ki bu son kez olabilir. Ve son kez senin hafızanın nasıl kazınacak bunu sen belirleyeceksin. Bu videoyu izleyen bir kişi bile doktora giderse, kalbi sıkışıyorsa, sigarayı bırakırsa, stresini azaltmak için bir adım atarsa işte o zaman bu yaşadıklarımın bir anlamı olur benim için. Gerçekten tek amacım bu. Size faydalı şeyler yapmak istiyorum, size dokunmak istiyorum. Çünkü siz bana çok dokundunuz. İzlenme sayıları, beğeniler, takipçiler hepsi bomboş. Kalbin bir kere durduğunda geriye sadece yaşadıkların kalıyor. Ve o yaşadıkların seni gururlandırmıyorsa hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok içten bir şekilde, çok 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 içten hem de. Güzel dilekleriniz, yorumlarınız, mesajlarınız için hepinize tek tek teşekkür ederim. Hem sizin için, hem kendim için, hem de sevdiklerimiz için artık olabildiğince her şeye dikkat edeceğim. Bu hikaye henüz tam bitmedi, hissediyorum. Daha daha bitmedi. Bitmemesi için de elimden geleni yapacağım. Eğer biterse de <laughs> görüşmek üzere.